Selam dostlar. Sovyet Yolculuğu kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Yolculuğumuzun bu durağında sizlerle sadece geçmişi değil, aynı zamanda bugünü ve geleceği anlamaya çalışan bir bakış açısını konuşacağız. Bu videoda çok temel ama aynı zamanda çok derin bir soruya cevap arıyoruz. Karl Marx tarihe nasıl bakıyordu? Neden tarih sınıf mücadelelerinin tarihidir dedi? Eğer Marx'ın tarih anlayışını hızlı ama sağlam şekilde öğrenmek istiyorsanız bu video tam size göre. Karl Marx sadece bir filozof ya da iktisatçı değil, aynı zamanda tarihe nasıl bakmamız gerektiğini tamamen değiştiren bir filozoftu. Ona göre tarih tesadüflerin değil, insanların üretim biçimleri, sınıfsal konumları ve bu sınıflar arasındaki mücadelelerin ürünüdür. Neden bazı toplumlar devrim yaşar? Sınıflar nasıl ortaya çıkar? Veya tarih gerçekten ilerliyor mu gibi sorular kafanızı kurcalıyorsa doğru videodasınız. Çünkü Karl Marx'ın tarih anlayışı sadece akademik bir kuram değil, aynı zamanda yaşadığımız dünyayı daha iyi kavrayabilmemizi sağlayan güçlü bir araçtır. Şimdi gelin bu düşünceyi adım adım sade ve net bir şekilde birlikte inceleyelim. Marx'a göre tarih sadece kralların, padişahların ya da savaşların hikayesi değildir. Ya da yalnızca geçmişte yaşanmış olayların kronolojik sıralaması değildir. Tarih insanların yaşamlarını nasıl sürdürdüğünü, yani nasıl üretim yaptığını, nasıl geçindiğini, bunları yaparken kimin çalıştığını ve kimin kazandığını bizlere anlatır. Çünkü insanlar doğayla ilişki kurar, ihtiyaçlarını karşılamak için üretim yapar. Ancak bu üretimi nasıl yaptığımız, kimin neye sahip olduğu gibi konular toplumsal yapıyı belirler. Yani Marx için tarihin asıl motoru insanların doğayla ve birbirleriyle kurduğu maddi ilişkidir. Bu yüzden Marx tarihsel olaylara yaklaşırken önce ekonomik temele, yani üretim biçimlerine bakar. İnsanlar yaşamak için üretmek zorundadır. Yiyecek, barınak, giysi, enerji gibi. Bunların hepsi bir üretim faaliyetinin sonucudur. Ancak üretim tek başına yapılmaz. İnsanlar birlikte üretir ama bu süreçte kimin neye sahip olduğu, kimin yönettiği, kimin çalıştığı belirleyicidir. İşte Marx burada iki temel kavram kullanır: altyapı ve üst yapı. Altyapı dediği şey üretim araçları, emek, sermayedir. Yani kısacası ekonomi. Üst yapı ise hukuk, siyaset, din, eğitim gibi alanlardır. Marx'a göre altyapı her zaman üst yapıyı belirler. Yani bir toplumda ekonomi nasılsa o toplumun yasaları da, dini anlayışı da, eğitimi de ona göre şekillenir. Basit bir örnek verelim. Eğer üretim araçları birkaç zenginin elindeyse hukuk sistemi de onları koruyacak şekilde düzenlenecektir. Ya da din mevcut düzeni meşrulaştıracak şekilde yorumlanabilir.
Toplumun altyapısı neyse üst yapısı da ona göre şekillenir. Bu yüzden Marx'ın tarih anlayışına tarihsel materyalizm denir. Çünkü olayları anlamak için fikirlerden değil, maddi koşullardan başlamak gerekir. Marx'a göre fikirler, ideolojiler, inançlar gibi düşünceler elbette önemlidir. Ama asıl belirleyici olan insanların yaşamlarını sürdürebilmek için nasıl üretim yaptıklarıdır. Toplumlar değişir çünkü bu maddi temeller değişir. Yeni üretim teknikleri yeni sınıflar doğurur. Yeni sınıflar eski yapıyla çelişir. Bu çelişkiler zamanla birikerek bir devrimi, yani toplumsal dönüşümü hazırlar. Özetle tarihsel olaylara önce ekonomik temelden bakarız, sonra diğer şeyleri analiz ederiz. Marx'ın tarih anlayışının tam merkezinde şu cümle yer alır. Şimdiye kadarki tüm toplumların tarihi, sınıf mücadelelerinin tarihidir. Peki bu ne demek? Marx'a göre insanlık tarihi boyunca toplumlar daima bir üretim ilişkisi etrafında örgütlenmiştir. Ama bu üretim ilişkileri hiçbir zaman eşitlikçi olmamıştır. Bir tarafta üretim araçlarına sahip olanlar, diğer tarafta ise emek gücünü satanlar vardır. Yani toplumlar tarih boyunca egemen ve ezilen sınıflar arasında bölünmüştür. Antik çağda toplumun temelinde köleler vardı. Tarlaları süren, taşları taşıyan, inşaatları yapanlar ama bütün haklar efendilerin elindeydi. Orta çağda toprak sahibi feodaller, toprağa bağlı yaşayan serfler üzerinde hakimiyet kurmuştu. Sanayi devrimiyle birlikte yeni sınıflar doğdu, üretim araçlarını elinde tutan sınıf olan burjuvazi ve emeğini satarak geçinen sınıf olan proletarya. Burjuvazi, fabrikaların, makinelerin, hammaddelerin sahibidir. İşçi sınıfı ise geçinmek için emeğini saatlik ya da günlük ücretle satmak zorundadır. Bu ilişki Marx'a göre eşit bir ilişki değildir. Tam tersine sömürüye dayanır. Patron, işçinin ürettiğinden daha azını ücret olarak verir. Geriye kalan artı değer ise patronun kârıdır. Bu da demektir ki işçi zenginliği üretir ama o zenginliğe sahip olamaz. Marx buna emek sermaye çelişkisi der. Bu çelişki sadece bireysel bir sorun değildir. Toplumun geneline yayıldığında biriken bir gerilim yaratır. Makineler, teknik bilgi, insan gibi üretici güçler geliştikçe mevcut üretim ilişkileri, yani sınıflar arası düzen bu gelişmeyi taşıyamaz hale gelir. Ve tüm bunların sonucunda toplum ya çöker ya da devrimle yeni bir düzene geçer. Burjuvazi zamanında feodal sistemi yıkarak kendi düzenini kurmuştu. Proletarya da bir gün burjuvaziyi yıkacak ve yeni bir toplum inşa edecektir. Bu yüzden Marx tarih boyunca ezilen sınıfların sadece mağdur değil, aynı zamanda tarihin yapıcı gücü olduğunu savunur. Bu sınıf mücadelesi yalnızca bir çatışma değil, aynı zamanda tarihi ileri taşıyan itici güçtür.
Şimdiye kadar Marx'ın tarih anlayışında sınıflar ve üretim ilişkileri ne kadar merkezi ise bu ilişkilerin nasıl değiştiğini anlamamız da bir o kadar önemlidir. Marx'a göre tarih kendi içinde durgun değil, hareketlidir. Yani toplumlar sabit kalmaz, değişirler, dönüşürler. Ama nasıl? Bu sorunun cevabını Marx, diyalektik düşünceyle verir. Diyalektik nedir? Kısaca açıklayalım. Diyalektik aslında çok eski bir felsefi yöntemdir. Antik Yunan'dan beri tartışılır. Ama modern anlamda en çok geliştiren kişi Hegel olmuştur. Hegel'e göre dünyadaki her şey çelişki içerir ve bu çelişkiler sayesinde gelişim olur. Marx bu yöntemi inceler ve tam tersi şekline sokarak yeniden tanımlar. Yani diyalektiği idealist değil, materyalist bir temele oturtur. Hegel diyalektiğinde fikirler dünyayı değiştirirken Marx, maddi koşullar, fikirleri ve dünyayı belirlediğini ortaya koymuştur. Diyalektik değişim süreci tez, antitez ve sentez üçlüsüyle açıklanır. Buradaki tez mevcut durum, mevcut sistemi tanımlar. Antitez, bu sistemin yarattığı karşıtlık, çelişkiyi ifade eder. Sentez ise bu çatışmadan doğan yeni bir durumu, yani ilerlemeyi bize anlatır. Tarihsel bir örnekle açıklayacak olursak tez kısmına feodal toplum düzeni vardır ve toprak ağaları güçlüdür tanımı yazarsak, antitez, ticaretle zenginleşen burjuvazinin feodal yapıyla çatışması olacaktır. Sentez ise feodalizmin yıkılıp kapitalizmin doğması olgusudur. Ama hikaye burada bitmez. Kapitalizm yeni çelişkiler de üretir. Sermaye emek, patron işçi çatışması gibi bu da yeni bir antitezin yani proletaryanın doğmasına yol açar. Bu yeni çelişki yeni bir senteze yani sosyalist bir düzene yol açacaktır. Diyalektik, toplumların düz bir çizgide ilerlemediğini anlatır. Çünkü her sistem kendi içinde çelişkiler üretir ve bu çelişkiler o sistemi yıkarak yenisini doğuracak yeni yapıları doğurur. Marx'a göre tarih çatışmalarla ilerler ve bu çatışmalar tarih yasalarına göre zorunludur. İnsanlık tarihi kendi iç çelişkileriyle, mücadelelerle ve devrimlerle yol alır. Ve bu ne bireysel tercihlere dayanır ne de tesadüflere. Bu zorunlu bir tarihsel süreçtir. Şimdiye kadar üretim ilişkilerinden, sınıflardan ve tarihsel çelişkilerden bahsettik. Ama bu çelişkiler nasıl son bulur? Toplum nasıl yeni bir aşamaya geçer? İşte burada devreye devrim olgusu girer. Devrim, tarihsel olarak bir tür patlama değil, zorunlu bir dönüşüm sürecinin doruk noktasıdır. Sistem içindeki çelişkiler o kadar büyür ki, mevcut yapılar artık toplumun ihtiyaçlarını taşıyamaz hale gelir. Ve bu durumda yeni bir toplumsal düzen eskisinin yerini almak zorundadır. Devrim, eski üretim ilişkilerinin, eski egemen sınıfın ortadan kaldırılması ve yeni bir üretim tarzının inşa edilmesidir. Marx'ın düşüncesinde ezilen sınıflar sadece acı çeken değil, aynı zamanda tarihi yapan sınıflardır. Ayağa kalkıp sistemi değiştirirler ya da mevcut düzene boyun eğip tarihin sayfalarında kaybolurlar.
Marx'ın deyimiyle ezilen sınıflar kendi kaderlerinin efendisi olurlar ya da yok olurlar. Tarihten bir örnekle açıklayalım. Burjuvazi tarih sahnesine ilk çıktığında kendisi de bir ezilen sınıftı, aristokrasinin, feodal sistemin baskısı altındaydı. Peki ne yaptı? Ticaret, sanayi gibi yeni ekonomik güçleri artık feodal ilişkilerle taşınamaz hale gelince devrimle eski düzeni yıktı. Sonuç olarak feodalizmin yerine kapitalizm geldi. Monarşinin yerine modern devlet yapıları kuruldu. Marx işçi sınıfının da aynı yolu izleyeceğini, tıpkı burjuvazinin aristokrasiyi yıktığı gibi proletaryanın da burjuvaziyi yıkacağını söyler. Devrim sadece yıkmakla kalmaz, yeni bir toplumun kurulmasının kapısını da aralar. Bu yeni toplumda özel mülkiyet kalkar, üretim araçları toplumsallaşır, sınıflar ortadan kalkar, emek sömürü aracı olmaktan çıkar. Bu geçiş sürecine sosyalizm denmektedir. Nihai hedef ise komünizmdir. Komünist toplumsal düzende toplum kendi kendini eşitlik temelinde yönetir. Tarihsel devrimler tesadüfi değil, zorunluluk esasına göre gerçekleşir. Bu dönüşüm bireylerin iyi niyetine ya da bir liderin karizmasına bağlı değildir. Tarih zorunlu olarak o yöne akar. Çünkü her sistem kendi içinden çökme potansiyelini taşır. Dolayısıyla devrimler sadece toplumsal öfkelerin değil, tarihsel zorunluluğun birer ürünleridir. Özetleyecek olursak, Marx'ın gözünde ezilenler yeni bir dünyanın mimarlarıdır. Devrim çelişkilerle büyüyen bir sistemin içinden doğar. Şimdiye kadar Marx'ın tarihe nasıl baktığını, sınıfları nasıl tanımladığını ve toplumsal dönüşümün mekanizmasını nasıl açıkladığını konuştuk. Peki bu fikirler sadece teori olarak mı kaldı? Gerçek dünyada tarih bu fikirlerle nasıl karşılaştı? Ve bugün hala Marx'tan söz etmemiz neden önemli? bin dokuz yüz on yedideki Ekim Devrimi, Lenin ve Bolşeviklerin Marx'tan ilhamla Çarlık Rusyası'nı yıkmasıyla gerçekleşti. Çin Halk Cumhuriyeti, Küba'dan Doğu Avrupa'ya kadar birçok ülkede Marksist fikirler devrimci hareketlere yön verdi. Elbette bu deneyimlerin her biri farklıydı ve elbette her biri kendi içinde tartışmalı bir haldeydi. Zamanla sosyalist ülkelerde yaşanan otoriterleşme, ekonomik sorunlar ve ifade özgürlüğü kısıtlamaları bazı kesimlerde Marx'ın fikirleri yanlış mıydı sorusunu da beraberinde getirmiştir. Şunu asla unutmamak gerekir. Uygulamalardaki hatalar her zaman teorinin kendisine ait değildir. Marx bir sistem mimarı değildi. O, toplumsal çelişkileri çözümleyen bir analistti. Onun amacı gelecek tasarlamak değil, mevcut sistemi analiz ederek nereye gidebileceğini göstermekti. Peki bugün hala Marx'tan söz etmemizin nedeni ne? Çünkü dünya hala sınıfsal eşitsizliklerle dolu. Küresel servetin büyük kısmı çok küçük bir azınlığın elinde. Milyonlarca insan yoksulluk sınırında yaşıyor. Emeklerini ve günlerini harcayarak çalışan insanların çoğu güvencesiz, düşük ücretli işlerde çalışıyor. Üstelik bu eşitsizlikler sadece ekonomiyle sınırlı değil, barınma, sağlık, eğitim gibi temel ihtiyaçlara erişim de sınıfsal bir mesele haline gelmiş durumda. İşte bu yüzden Marx'ın üretim, sınıf gibi kavramları bugün bile bize ışık tutuyor.
Marx bize sadece şu dört soruyu sormayı değil, tüm bu sorulara sistemli bakmayı da öğretti. Kim çalışıyor, kim kazanıyor? Bu düzen kimin yararına, kimin zararına ve en önemlisi, bu böyle sürmek zorunda mı? Evet dostlar, bu videoda sizlere tüm dünya tarihini açıklayan ve aynı zamanda değiştiren Karl Marx'ın tarihsel anlayışını özet şeklinde anlatmaya çalıştık. Marx'ın tarih anlayışı sadece geçmişi açıklamak için değil, bugünü anlamak ve geleceği şekillendirmek için de güçlü bir düşünsel araçtır. Bu videoda onu bir sistem kurucusu değil, toplumsal ilişkilerin mantığını anlamaya çalışan bir düşünür olarak inceledik. Eğer buraya kadar izlediyseniz Marx'ın tarihe nasıl baktığını artık siz de net biçimde kavruyorsunuzdur. Eğer bu video sizin için faydalı olduysa beğenmeyi ve Sovyet Yolculuğu kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sovyet Yolculuğu kanalımızda Sovyetleri ve dünya sosyalist hareketlerini konu alan belgesel tadında pek çok video yayınlıyorum. Diğer belgesel videolarımıza göz atmak isteyen dostlar için de sağ üstte listeyi bırakıyorum, oradan izleyebilirsiniz. Marx'ın düşüncelerine dair başka videolar da hazırlıyorum. Neyi merak ediyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın, dayanışmayla kalın.